Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. John Wick amca ile birlikte maceramıza başlıyoruz. Neredeyiz? Kaynak kaplıcalardayız. Hadi bakalım. Solo videoları özledik. Büyük ihtimalle özlediniz. Ben oynayışı çok özledim. Sizlerle muhabbet ederek oynamayı özledim ama birazcık odaklanarak oynayacağız bugün. Hemen bir küçük zırh bulursak. Direkt dalacağız abi. Adamlara seri seri dalacağız bugün. Hadi bir 50'lik çıkışından. Adam şurada. Tam sağımda adam vardı şu evde ama. Evet, soldakini gördüm. Başka bir daha mı vardı? Go. Şimdi şurada bir adam var. Hemen hızlıca onu çıkartalım. Adam galiba şu evdeydi. Büyük ihtimalle şurada. Haydi söyle. Nasıl sev... Abi adam bunu öldürdü. Nereye gidiyor? Normalde ikimizin de burada olması <laughs> gerekiyordu. Ama adam yok. Neyse biz devam edelim. Aşağı doğru ilerleyelim o zaman. Ağlak ağaçlığa doğru gidelim. Aynen. Büyük ihtimalle orada çok fazla savaş dönüyor kardeşlerim. Wolverine olduğu için. Hani herkes Wolverine'i öldürmek için oraya geliyor. Görevini yapıyor. Kostüm almaya çalışıyor vesaire vesaire. Orada bir adam görürüz. Şu an bence materyalim her türlü yeterli. Tamamdır. Şu bir işlemi yaptım telefondan. Kusura bakmayın. Tamam. Şuradan bir tane bize zırh falan verirse, yedek zırhım yok çünkü. Wolverine de gavur ölüsü gibi arkadaşlar. Ölmüyor.
Tamam. Bence adam var burada. Bir tane adam göreceğiz gibime geliyor. Volve alırsak onun skill'i çok iş yapıyor. Geçenki maçtan hatırlayacağınız üzere. Adam yok. Sessiz bir maç oluyor. Drop almaya mı gitsek? Avuk falan çıkartırız olmadı. Bence de. Drop'u alalım. Savaş çıkarsa zaten duyarız diye düşünüyorum da sanki Wolverine alınmamış gibi. Ha, çok atlayan olmuyor gençler buraya. Hani ilk başta söylemiştik zaten haritayı boss anlamında 3'e bölmeleri gerekiyor demiş. Hatta 4 demiştim. Büyük ihtimalle şuraya da gelecek. Haydi buraya da bir drop. Bugün full droplar üzerine oynayalım o zaman. Haydi devam. Soldan gelen yok. Ya her oyun böyle oluyor gençler ya. İnanın. Yani adam görmekte çok zorlanıyoruz. Gel bakalım. Ha, orada mısın? Tamamdır. Hadi gel, daha düşmemiş. Büyük ihtimalle drop'a gelenler olur çünkü double drop attı şu an buraya. Her türlü kuzey, güney, batı her yerden adam gelir kardeşlerim. Devam, bastır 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 bastır. Hadi abim, hadi abim. 2 saat oldu. Tamam. Güzel. Sıkar. İyi oldu. Şunu aldık. Medkit kalsın. Şimdi hemen diğer drop'a. Büyük ihtimalle buna şu an gelen oluyordu. Fakat aldığımı haritadan gördü. Ha bak, solda Rift de var. O zaman bu drop'u alıp Rift'le birlikte Volvo'yu arayabiliriz yukarılardan. Gerçi çok ağaç var. Evet, en çok sevdiğiniz, şöyle bir soru soralım. Şu anda en çok sevdiğiniz boss hangisi? Yani oyuna bu boss çok yakıştı ve skill'leri en güzel olanı. Söyleyin bakalım. Wolverine mi, Iron Man mi yoksa Doktor Doom mu? Benim fikrimi soracaksınız. Doktor Doom değil. Skill'leri bence çok işe yaramıyor. Sadece böyle hani kaçmak için bu ilkten. Aşağı düşseniz de canınız gitmediği için bence Wolverine. Iron Man'in de evet ultisi çok güzel ama bence en iyi boss Wolverine. En güzeli. Hem ormanda takılıyor hem ıssız hem de hem can dolduruyor hem pençesi tek atıyor hem hızlı koşuyorsun hem de ara tuşuyla ileri gidebiliyorsun. Bence en iyi skill ve en iyi boss. Siz de yazın kardeşlerim yorumlara ve nedenini de yazın. Güzel. 2 drop aldım şu an. Büyük ihtimalle birinciyiz. Güzel. 15.000 TP. Şimdi 2 drop da bizde fakat adam göremiyoruz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar 18 kişi kaldı oyunda şu an. Neyin kafası bu? Muhabbet edelim o zaman be. Ya bu bildiğim böyle teori videoları gibi oldu. Hani burada adam var mıdır diye. O zaman adamlar burada. Birincilik lootum var diye düşünüyorum. Bir adam öldürüp build alıp bir de küçük zırh almam lazım.
Sen de başını alıp gitme ne olur. Abicim harbiden adam yok yalnız ha. Harbiden. Yani bereketliye kadar geldik. Yok. Bence şu taraftan gelecek adam ya. Ağlak ağaçlığının oradan gelir. Muammer abinin oralardan. Yok abi. Evet, dersler nasıl gidiyor? Çalışanlar, abilerimiz, ablalarımız. Bizleri izliyorsun bir dropta. Kanka bu full drop oldu. Drop challenge. Bütün dropları aldım. Videosu olacak herhalde bu. Umarım dediğim gibi hani muhabbet edelim bari. Büyük ihtimal birinci olacağız zaten. Yani %100 birinciyiz şu an bu maç. Öyle söyleyeyim sizlere. Özgüven iyidir bazen harbiden. Yani bu ders konusunda, her konuda, iş konusunda, hayat konusunda. Değil mi? Özgüvenli olun abi. Özgüvenli olmak çok güzel bir şey. Bu hani ders çalışınca geçen bir kardeşimiz Discord'da biliyorsunuz biz oyun odalarından ziyade işte bu ders süresince odalar açtık. İşte matematik odası, anladın mı? Fen bilgisi, fizik, biyoloji, kimya, cart, curt falan. Bütün dersleri odaları açtık. Orada gelip aynı okuldaysanız, aynı öğrenimi görüyorsanız, aynı dersleri görüyorsanız orada girip rol alıyorsunuz. Ve arkadaşlarınızla birlikte orada ders yapabiliyorsunuz. Darbe yastığı. Şu ne? Dürbünlü taarruz tüfeği. Abi isterim tabi. Bu benim main'im. Dediğim gibi Discord'da kardeşimiz sormuş. Abi bir türlü derslere odaklanamıyorum. Nasıl yapacağım? Ne yapacağım? Abi ilk önce kendine güven. Özgüvenli ol. De ki mesela benim ismim Ahmet. Benim ismim Mehmet. Sana sesleniyorum. Ayşe, Fatma, Fatih, Abdullah. Anlıyor musun? Yani olay şu. Ben başaracağım. Ve aileme, anneme, önce kendinize. O ayrı. Sen zaten kendin için okuyorsun. Yani kendine bir şeyler yapmak için, kendini geliştirmek için sonra aile gelir. Sonra annene babana yardımcı olacaksın tabii ki de. Ne bileyim ekonomik özgürlüğünü aldığın zaman anne babana yardımcı olacaksın. Hiçbir zaman ailenizi boşlamıyorsunuz. Hiçbir zaman. Çünkü sizin en değerli varlığınız ailenizdir arkadaşlar. Bunu unutmayın. En değerli varlığınız kimmiş? Aileniz. Bir sandık daha açalım o zaman. Görev yapalım bari. Hani görev şey oldu bu. Hem de muhabbet ediyoruz. Dediğim gibi bazen hani böyle şimdi evet insan hani 10 yaşındayken, 12 yaşındayken, 15, 16'sına, 17'sine kadar işte şeydir, birazcık daha böyle ailecidir. Hani ailenin yanında anne babası ama öyle 18-20 olduğu zaman artık bunu siz o yaşa gelenler zaten biliyordur benim ne demek istediğimi. Birazcık daha böyle kopmak isteyenler olur. Allah'a şükür ben öyle birisi değilim.
Kendimden bildiğim için yani böyle birisi olsam zaten beni kaç seneden beri burada tanıyorsunuz. Ha burada sadece benim videolarımı izliyorsunuz arkadaşlar. Gerçek hayatta tabii ki de beni görmüyorsunuz. Yani şunu da söyleyenler olabilir. Ulan bize böyle tabii video çekiyorsun, güzel görünüyorsun. Gerçek hayatta nasıl birisin nereden bileyim? Bunu tabii ki de diyebilirsiniz yani o hakkınızdır. Bu her insan için geçerli bir şey ama dediğim gibi her zaman aileniz, aileniz, aileniz abi. Siz ailenizden başka kimse sevemez arkadaşlar bu hayatta. Unutmayın. Abi bir şey diyebilir miyim? Bayağı muhabbet ettik. Hala adam yok. Hala yürüyoruz. Ve adam yok. Mor metal köprüye geldim. Ama adam yok. Neyse 140 level olduk. Sadece yürüyoruz. Muhabbet edelim o zaman ya. Ne yapalım? Balık var vesaire. AWP iyi oldu. Hatta iki tane var. Şimdi büyük ihtimalle bir uzak savaşı yapacağız. Uzaktan uzağa savaşlar yapacağız. Bütün drop'u aldık. Gidelim şu drop'u da alalım bari. Ne yapalım? Ağlak ağaçlıkta sandık aç. Bak bereketli kaldı. Ağlak ağaçlık kaldı. Bunları zaten tek tuk atlıyor atlıyor. Kendiliğinden oluyor. Ben hiç haberim olmadan bile bir bakıyorum XP gelmiş. Ben en iyisi Numlock'a basayım. O kendi kendine gitsin abi. Tamam buradan gidelim. Discord'umuzda 50.000 üyeyi geçti kardeşlerim. Yani bu bizim için çok iyi. Başarı. Partnerlik de aldık biliyorsunuz. Orada şimdi çok fazla etkinlik yapamıyoruz. İşte ders zamanları biliyorsunuz ki hani illaki bütün YouTuber'ların, bütün kanalların bir izlenme düşüşü oluyor. Yani haliyle adam 1 milyon izleniyorsa 500 bine düşüyor. İşte ne bileyim 100 bin izleniyorsa tak 50 bine düşüyor mesela. Bir savaş gördük. Güzel. Bir savaş gördük şu an. Çok iyi. Demek ki bu oyunda savaş varmış abi. O kadar bekledim bekledim. Şu an bir AWP vuruşu atmak istiyorum. AWP mermim de az var. Tek kafa göstersin. Onu fokuslandığı zaman alırım. Göstermiyor. Direkt yakın gireceğim. Şu an 5 kişi kaldı. Şaka gibi. Drop alalım mı? <laughs> Bence gelin bir drop'umuz var. Muhabbet ediyoruz abi ya. Aman. Fortnite bahane kardeşim. Önemli olan muhabbetimiz değil mi? Adam yok. Ya oyuna öyle bir girdim ki hani full odak oynayalım diye girdim değil mi? Nedense karşımıza adam gelmedi. Hadi bir drop daha alalım. Sadece drop al challenge mı yapsak? Adamı gör. Aa, drop'a geliyor tamam. Yo, balık tutuyor. Zıplaya zıplaya balık tutuyor. Fortnite'ın en güzel şeyi budur. Herkes zıplıyor.
Ah çok var ya, milimle kaçırdım ha. O drop benim ya. O drop'u vermem. Arkamdan bu arada adam gelecek. Ona dikkat edelim. Son 5. Haydi. Bir de uzaktan eğitim süresindeyiz kardeşim. Yani bu yıl 2020 yılı harbiden işte savaşların olduğu, ya illa hep savaş oluyor, her sene oluyor ama yani biraz farklı bir yıl. Koronavirüsü zaten birinci sırada. Ne yapalım? Hayatımızda değişiklikler oldu. Eğitim sistemimizde, eğitimimizde değişiklikler oldu. Çok güzel. Sadece drop ala ala bak neler yaptım, görüyor musun? İlk arkadaki adamı alacağım. Bak şimdi arkamda bir adam var. Kuzey batı 350. Bir de şurada var güneydoğu. İlk önce şu adamı bir indirelim. Seri bir şekilde rushlayacağım orayı. Gördüm adamı. O beni görmesin bence. Ben şu arkadaki vardı ya kadın kıyafetle. Onun ezik olduğunu düşünüyorum. Nedense öyle bir şey geldi bana. O yüzden bunu aradan çıkartalım. Hemen tak arkaya dönelim abi. Bazen eski günleri hatırlıyorum gençler valla. Videolarımız Fortnite'ın ilk zamanları. Ha vurdun kanka, tamam. Herkes oradan vuruyor. Sen de bak pro görüyor musun bu adam? No scope var mı? Pro demiştim size adam. Kendine çok güvendi, farkında mısın? Kendisine çok güvendi. İnanılmaz bir adamdı bu arada, dedim ben size. Adam e-sporcuydu abi. Manyak build attı, gördünüz mü? Beni var ya. Ama gene eğim kazandı. İstediğin kadar build at. İlla açacak vuracak seni zaten. Ben bunun ezik olduğunu düşünüyorum. Canla ilgili bir şey var mı burada? Şimdi bak bu adamı aldım ya. Kesin şimdi şeye öleceğim. Bu adamı ölürüm yani. Ben böyle bir adamım çünkü. Proları alıyorum. Böyle adamları ölüyorum. Kör noktadan bakıyor işte. AWP savaşları ha. Zıplatan var mı? Vay güzel. Havada ölme riskim var. Bir tane dokun ona. İki zırhını emersem. İki tane zırhını emersem. Bence var ya bunun canı yok ya. Hep balık tutmaya yönelik oynuyor, farkında mısın? Bir tane vurayım direkt zıplatan atıp plays açacağım.
Ben daha iyi yerdeyim. Biz muhabbete devam edelim bu arada. <laughs> Biz muhabbetimize devam edelim. Bak full buraya bakıyor ya şimdi. Başka yerden vuracağım onu. AWP ile vursak güzel olurdu ya. Evet, dediğim gibi kanalımız kardeşlerim iyi gidiyor. Şu anda bir duraklama döneminde. Yani oluyor bu, her okul döneminde böyle oluyor. Bu arada alan bana doğru kapanacak ama öyle gözüküyor. 38. Veya ben mermi almadım mı ondan? Neyse. Harcamayız bir de. Full AWP oynarız. Gireyim mi yanına sizce? Bence bekleyelim ya. Ne güzel muhabbet ediyorsun değil mi? Niye böyle bir şey yapıyor? AWP oynamak istiyor. Yakın girince almayacağını düşünüyor. <laughs> Aha, mermim bitti. Her türlü bende gibi. Evet. Farklı bir maç oldu. Harbiden ya bilmiyorum arkadaşlar. Hakikaten çok farklı bir maç oldu. Bugün Fortnite atmak istedim sizlere. Hemen böyle ara bir şey oldu. Sizleri çok seviyorum. Sizleri duyamıyorum, göremiyorum ama inanın muhabbetimiz güzel oluyor. Hepinizi çok seviyorum. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.